Merhaba arkadaşlar. Maddenin fiziksel halleri ünitesinde gazlar konusunu işleyeceğiz. Bir maddenin gaz hali katı ve sıvı haline göre daha düzensizdir. Şekle bakacak olursak arkadaşlar bu tarafa doğru gittikçe düzensizlik artmıştır. Gaz en düzensiz haldir. Katı ve sıvı haline göre daha yüksek enerjilidir. Evet, daha yüksek enerjilidir çünkü her yöne hareket edebiliyor arkadaşlar. Tanecikler arası boşluk daha fazladır. Bakacak olursak zaten tanecikler arası boşluk kıyaslayacak olursam katı ve sıvılara göre en fazla olmuş oluyor. Gazlar bulundukları ortamda kolaylıkla yayılır. Evet arkadaşlar, bir oda hayal edecek olursak gazlar bulundukları ortamda çok kolay bir şekilde yayılabilir. Sağa sola çok daha hızlı hareket edebilir çünkü titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapabiliyorlar. Bir gazın yoğunluğu katı ve sıvısına göre daha düşüktür. Bakacak olursak katı daha yoğun arkadaşlar. Gaza doğru gittikçe yoğunluk dikkat ettiysek azalmış. Doğal olarak en düşük yoğunluğa sahip olan gaz olmuş oluyor. Gaz molekülleri titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapar. Bunu az önce söylemiştim. Ee, bir hatırlayalım. Daha önceki konularda ne demiştik? Katı titreşim hareketi yapar demiştik. Sıvı titreşim ve dönme hareketi yapar demiştik. Gaza ne dedik? Titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapar diyoruz. Gazlar dört temel özelliğiyle nitelenir arkadaşlar. Bunlar basınç, hacim, miktar ve sıcaklık. Basınç büyük P ile, hacim büyük V ile, miktar N ile ki buna mol diyeceğiz arkadaşlar. Sıcaklık büyük T ile ifade edilecek. Bunları tek tek bir açıklayalım. Bunlardan ilki basınç olsun. Basınç büyük P harfiyle ifade edilecek arkadaşlar. Birim yüzeye etki eden kuvvete basınç diyeceğiz. Yani bir yere bastırdığınızda yaptığınız kuvvet sizin basıncınız olmuş oluyor aslında. Kap içindeki gaz moleküllerinin birbiriyle ve kabın çeperleriyle yaptıkları çarpışmaların tümüne birden gaz basıncı denir. Ne dedik şimdi biz burada? Gaz basıncı nedir? Günlük hayatımızda var mı? Var. Mesela annelerimiz mutfakta düdüklü tencere kullanıyor değil mi? Düdüklü tencereyle aslında ne yapmış oluyorlar? Gaz basıncından faydalanmış oluyorlar arkadaşlar. Çünkü e, düdüklü tencereyle yaklaşık ocakta tencereyle yaptığınız yemeğin oranlayacak olursak süre olarak e, tencerede bir buçuk saatte pişecek olan yemeği düdüklü tencereyle otuz dakika kırk beş dakika içerisinde pişirmiş oluyorsunuz. Hatta düdüklü tencerenin kapağını yemek piştikten hemen sonra açamıyorsunuz. Sebebi nedir biliyor muyuz? Gaz basıncının yüzeyde birikmesi. Şöyle mesela şunu düdüklü tencere olarak hayal edelim. Şurada yemeğimiz olsun arkadaşlar. Şu, şu kısımda, üst kısımda gaz basıncı birikmiştir ve siz kapağı açacak olursanız o gaz basıncıyla yemeğiniz, düdüklü tencereniz patlamış oluyor.
Kapalı bir kapta her noktasında gazın basıncı eşittir. Gaz basıncı zaten buna anlattığımız en güzel örnek. Kapalı kaptaki gazların basıncı manometre ile, açık hava basıncı ise barometre ile ölçülür arkadaşlar. Yaygın olarak kullanılan basınç birimimiz atmosferdir. A T M ile gösterilecek. Tabi bunların birbirine çevrilmesi de var. Santimetre civa, milimetre civa, tor olarak. Deniz kenarında normal bir ortamda atmosferdeki gazların yaptığı basınca bir atmosfer diyeceğiz. Peki deniz seviyesinde dediğim bir atmosfer olarak kabul edeceğime göre çevirmeleri bunun üzerinden yapacağız demektir. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civa, yedi yüz altmış milimetre civa, o da yedi yüz altmış tora eşittir. Genelde sorularda karşınıza bir atmosferin yetmiş altı santimetre civa olduğunu, bir atmosferin yedi yüz altmış milimetre civa olduğu gelir arkadaşlar. Bir diğer öncülümüz olan hacim konusunu işleyeceğiz. Gazın hacmi içinde bulunduğu kabın hacmine eşittir arkadaşlar. Başka türlü zaten hacmini ölçemiyorum. Bulunduğu kabın hacmine eşittir diyeceğim ki oradan gazın hacmini ölçebilelim. Gazlar bulundukları kabın her yönünde serbest hareket ederler. Gazların hacmi genellikle litre ile belirtilir. Arkadaşlar genellikle dedik dikkat ettiyseniz. Çünkü e, bazen bize mililitre cinsinden isteyebilir, desimetre küp, metreküp cinsinden isteyebilir. Bu yüzden bu dönüştürmeleri gerekirse on kere yirmi kere defterinize yazmanızı istiyorum. Öğrenmeniz lazım. bir litre bir desimetre küp, bin, bin litre bir metreküp, bir santimetre küp ise bir mililitreye eşittir arkadaşlar. Sıcaklık büyük T harfiyle gösterilecek. Bir maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjisine sıcaklık diyeceğim. O halde sıcaklık denildiği zaman aklıma kinetik enerji gelmesi lazım. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Termometrelerde çoğunlukla Celsius ve Kelvin ölçekleri kullanılır arkadaşlar ki günlük hayatta mesela siz şey diyorsunuz. Bugün hava kırk santigrat derece. Ne yaptınız aslında? Celsius cinsinden söylediniz. Kelvin cinsinden günlük hayatta kullanmıyoruz. Bilimin sıcaklık ölçeği Kelvin türündendir arkadaşlar. Bu yüzden sorularda genellikle bize santigrat derece verdiğinde biz Kelvin'e çevireceğiz. Çevirme formülümüz de bu arkadaşlar. Kelvin büyük T ile belirteceğim. Küçük t dediğim an santigrat derece aklımıza gelecek. Kelvin eşittir santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç diyeceğiz. iki yüz yetmiş üç sabit bir değerimiz, değişmiyor arkadaşlar. Örneğe bakacak olursak eğer yirmi yedi santigrat derece ölçeğini Kelvin türüne çeviriniz demiş bize. Hemen formülümüzü hatırlıyoruz. T eşittir T santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç. Bize küçük t'yi vermiş değil mi? yirmi yedi santigrat derece derken. O halde T eşittir yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten üç yüz Kelvin olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Bir diğeri miktar arkadaşlar. Miktar küçük n harfiyle gösteriliyor. Küçük n aslında ne demiştik? Mol, molü ifade edecek. O halde burada biraz mol işleyeceğiz arkadaşlar. Madde miktarı olarak mol kullanılacak. Avogadro sayısı kadar taneciye bir mol denir ve Avogadro sayısı N A ile gösterilir. Durdum burada. Şimdi ne demek istiyorum? Avogadro sayısı kadar tanecik ne demek? bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik içerir arkadaşlar. Şöyle bir hayal edelim. Mesela şu bir atomum, iyonum, molekülüm fark etmez. Her, her hepsi için bir mol diyeceğiz zaten. Bunun bir molüne bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bir mol dediğim tanecik veya işte bir mol dediğim atom diyeyim. Atomun içerisinde arkadaşlar bir sürü tanecikler bulunmakta. Bu bir sürü dediğim taneciklerin sayısı ise altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yapıyor. Tane tanecik diyorum. O halde uzun uzun bu sayıyı söyleyeceğime bu sayının özel bir adı var. Onu da söyleyebilirim. Ne? Avogadro sayısı. Avogadro sayısını neyle ifade ediyorum? N A ile. Tekrar edelim o halde. Avogadro sayısı kadar taneciye bir mol denir. Avogadro sayısı kadar taneciye bir mol denir. Avogadro sayısı N A ile gösterilir. O halde şunu bazı sorularda bize N A cinsinden de verebilir. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik yapar. Avogadro sayısı yani N A eşittir altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik. O da eşittir bir mol ediyoruz. Yani aslında şurası şurası aynı şeyi anlatmış oluyor bize. Bakalım maddelerin bir molünün kütlesine mol kütlesi denir arkadaşlar. M A ile gösteriyorum bunu. Mol kütlesini M A ile gösteriyoruz. Neymiş mol kütlesi? Maddelerin bir molünün kütlesine mol kütlesi deniyor diyeceğiz. Arkadaşlar bunu formül ile de bulabilirsiniz. Oran orantı yaparak da bulabilirsiniz. Size kalmış. Önce bir formülünü anlatalım. N eşittir M bölü M A dediğimiz şey arkadaşlar bizim mol kütlesini veya molü bulmamızı sağlayan bir formülümüz. N dediğimiz şey mol, M dediğimiz şey kütle, M A dediğimiz şey ise mol kütlesi olmuş oluyor arkadaşlar. Soruya bakalım, bir soru üzerinde değerlendirelim. altmış dört gram C H dört yani metan gazı kaç moldür diyor bize arkadaşlar.
Bakıyorum şimdi. Benim bu soruyu mol cinsinden bulabilmem için ilk önce şu değerliği bilmem gerekiyor. Bunu biliyorum. altmış dört olarak vermiş ama bunu bilmiyoruz. Bunu şu şekilde bulacağız arkadaşlar. Yani mol kütlesini. Bakacağız şimdi. C H dört dediğimde kaç tane karbon var? Altında hiçbir şey yazılı olmadığına göre bir tane demektir. O yüzden bir çarpı C yani karbon diyorum. Artı kaç tane hidrojen var? dört tane. O halde dört çarpı H diyorum. Yani hidrojen. Burada zaten bize değerliklerini vermiş. Mol kütlesi eşittir. bir çarpı C'yi ne vermiş? on iki. Yerine yazıyoruz. Artı dört çarpı hidrojeni ne verdi? bir yazıyorum. Buradan M A yani mol kütlesine on altı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Getirip formülde yerine yazıyoruz. Buradan cevabımızı dört mol olarak buluyoruz. Peki diyelim ki sınavda aklınıza gelmedi. Formül aklınıza gelmedi. İkinci bir yolu var mı? Var. Nasıl olacak? Diyeceğiz ki arkadaşlar biz bunu ne için bulmuş olduk aslında? bir molü için bulmuş olduk. C H dörde baktık ya direkt. bir molü için bulmuş olduk. O halde diyorum ki bir molü on altı gram geliyor ise altmış dört gram gelen kaç mol olur dersem, burada içler dışlar çarpımı yaptığımda arkadaşlar altmış dört bölü on altı çarpı bir gelmiyor mu? O da altmış dört bölü on altıdan tıpkı burada bulduğumuz gibi dört mol olarak bulunmaz mı? Bulunur. Ne demek, ne demek istedim? Tekrar edelim. Bu yaptığımız her zaman bize bir mollük kısmını vermiş oluyor. Ve bir molde on altı gram varsa altmış dörtte kaçtır diyerek oran yapabiliriz. İster formülden bulun, isterseniz arkadaşlar oran yaparak bulabilirsiniz. Şurası için birkaç örnek daha verelim. Biraz daha otursun. Sorulara bakalım. Şimdi ben size, e, şurada anlatırken şurası için demiştim ki bir mol, e, işte molekül olabilir, atom olabilir, iyon olabilir. Demek ki bize ne yapacak? Kelime oyunu yapacak arkadaşlar. bir mol H iki molekülü kaç tane molekül içerir? Burada durduk. Şimdi anahtar kelimemiz neydi? Şuraya bir yazalım. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik içerir diyorduk. Doğru mudur?
Anahtar kelime tane arkadaşlar. Bakıyorum şimdi soruya. Kaç tane molekül içerir dedi. O halde direkt neyine bakacağım? Molüne. Kaç mol? bir mol. bir mol için kaç tane diyorduk? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane diyoruz. Buradaki notumuzu hatırlıyoruz. Şu notla çözeceğim arkadaşlar tüm soruları. bir mol bakıyorum neon atomu, bakın molekül diyebilir, atom diyebilir. Buraya takılmıyoruz. Bakıyorum yine burada da tane dediği gibi kaç tane atom içerir diyor. Ne diyorduk? Molüne bakacağız. Baktım kaç mol yazıyor? bir mol. O halde bir mol için kaç tanedir diyorum. Yine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç diyorum arkadaşlar. bir mol N H üç molekülü, bakın molekül dedi, atom dedi, yine molekül dedi. Yine söylüyorum, bunlara takılmıyorum. Kaç tane molekül içerir? Yine anahtar kelimemizi söyledi mi? Söyledi. Kaç mol var? bir. bir mol için ne diyorduk arkadaşlar? Yine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. iki mol H iki molekülü kaç tane molekül içerir? Durdum. Yine bakıyorum molüne. Ne diyorduk arkadaşlar? bir mol için altı virgül sıfır iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç mü diyordum? E, o zaman iki mol için ne diyeceğiz arkadaşlar? Çarpı iki değil mi? Yani şunun iki katını almış olacağız. Doğru mudur? O halde zor mu gelir arkadaşlar bu konu bize? Hayır, zor gelmeyecek. Bir diğer konumda e, sizlerle grafik okuma, ısınma değişimi, hal değişiminde ısınma grafiği, soğuma grafiği nedir? Onlara geçeceğiz. E, artı plazma konusunu işleyeceğiz. Tekrar ederseniz sevinirim. Bunları not alırsanız sevinirim arkadaşlar. Tek tek bunları çözmenizi, bana fotoğrafını atmanızı istiyorum. Sağlıklı günler dilerim.